Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün iyi akşamlar diyeceğim. Akşam videosu. Ee, sabah gerçekten hem telefonun şebekesi yoktu hem de e, bayağı bir soğuktu. Fırtına devam ediyordu. Şimdi hava duruldu. Güzel. İnşallah yarın daha da güzelleşir. Şöyle göstereyim dışarının. Bakın hava durmuş durumda. Ama şimdi o soğuğu içinize kadar hissediyorsunuzdur şu an. Tabii şu an hava sert tabii. Sadece o rüzgar biraz durmuş. Tabii aşağı taraflarda biraz esiyor ama yani bu köy içinde gayet güzel. Tavuklarımız da böyle çadırın içinde. Onları yemledik. Şu an akşam beş buçuk. Şimdi şöyle. Ee, Asi ve Paşa'mızı provasını yaptık. İkisi de gerçekten çok güzel sonuçlar verdi. Ee, tabii bazı arkadaşlar me- merak ediyor. Merak edenler var. Ee, hani onlar da izlemek için de Facebook'tan takip edebilirler beni. Oradan özel bir şekilde kendilerine gönderebilirim. Sıkıntı yok. Şöyle bir göstereyim. Hani ben de merak ettim. Hani bir son durumuna bakayım. E, provası dün yaptım. Son durumuna bakmak için geldim. Hani nasıllar? Bakalım ama gayet gerçekten de paşa. Maşallah. Ee, gel. Gel oğlum maşallah sana. Maşallah bak halen aynı formunda. Maşallah benim oğluma. Şimdi ben bunu aslında bir yere indireyim. Bir yere de bakalım. Asim. Ee, yüzündeki çok böyle şeyler e, sizi yanıltmasın. E, tendürüye döktüm. E, hafiften morlukları var tabi ama o ilacın etkisi yani. Çok da böyle şey yok. Hafiften. Şimdi ama tabii ki e, normalde on beş dakika provası yapacaktım ama e, on dakika anca yapabildim çünkü o inanılmaz derecede bayağı bir sert geçti. Onun için fazla bir beş dakika daha bekleyemedim. Yani bayağı birbirlerini yıprattılar. Şöyle bir yere indirelim. Yere bir bakalım, kontrol edelim. Yollarımız nasıl? Tabii şimdi paşadan başlayalım. Bırakalım. Hadi paşam. İyi maşallah. Bak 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 bak. Maşallah sana. Maşallah sana. Gayet süpersin oğlum. Süpersin.
Gerçekten harika olmuş. Şimdilik bir sıkıntım yok. Bir problem de yok. Gayet iyi. Maşallah. Asi gümbür gümbür ötmeye başlıyor. Maşallah. Şimdi bir de Asi'ye bakalım. Asi ne durumda? Maşallah hepsine. Şimdi şunu Asi'mizi de bırakalım. Gel bakayım oğlum. Hey maşallah gel. Aferin oğlum. Maşallah. Gel bak. Bayağı kızmış. Aferin oğlum. Maşallah. Oğlum şöyle kendini göster bakayım şöyle. Maşallah sana. Aferin. Harikalar. Şimdi Asi'yi içeri aldık. Şöyle bir son kez işte bir çapara da bakalım. Aslanıma. Gerçekten kendini çok iyi toparlamış. Gayet de iyi. Hadi oğlum bakayım. Hadi. Maşallah oğlum sana. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Gerçekten de. Oğlum gel. Maşallah. Aferin. Şöyle bir ışığa geçsene bakalım orada sana. Aferin sana. Fiziğini gerçekten tamı tamına yerine oturtmuş. Harikasın oğlum. Ee, çok az demeyelim aslında tamamen üstünde atlatmış. Ee, sadece e, yine her ihtimale karşı o ilacımız da halen gelmedi. O ilacımızı vereceğiz. Yani her ihtimale karşı bir iki sefer verirsek yeterli. Şu an gerçekten hiçbir belirti yok. Süper. Çok iyi olmuş. Yani o yüzden gerçekten çok mutluyum. Maşallah benim oğlum. Maşallah. Hayır. Bak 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 yavaş yavaş gidiyor tabi. Özlemiş tabi. Bayağı bir kötüydü çünkü kendini çok kötü hissediyordu. Bayağı alta düşmüştü. Şşş. Şşş, şşş, şşş. Hayır. Çık oğlum burada. Şimdi dur oğlum dur dur dur. Bana vuracak, görüyor musun? <laughs> Oğlum sen bana vur. Bunu içeri alayım. Yani yoksa durmayacak, gel. Aslanım benim ya. Oğlum bir sakin ol. Oğlum bir dur. Çapar. Oğlum bir dur. Bak ya. Şimdi bazı arkadaşlar, şimdi aslında ben isim olarak Çapar diyorum ona. Diye video belirtmiştim. Yani Çil diye yazıyorlar da. Zaten bu Çil horozumuz bak nasıl kızmış maşallah sana. <laughs> Oğlum kopardın, yemin ederim kopardın. Oğlum dur, seveceğim biraz seni ya. Ha? Hey maşallah sana. Paşam. Gel bakayım gel. Gel aslanım gel. Aferin oğluma benim. Gerçekten de çok iyi. Asim. <laughs> Aferin. Bakın arkadaşlar, şurayı şöyle göstereyim. Tavuklar bak. Burayı kazıp kazıp duruyorlar. Yani betona kadar inmişler. Ee, birkaç sefer de sularını dökmüşler içine. Islatmış. Ee, buğday da böyle içine dağılınca böyle karıştırıp karıştırıp buğdayı yiyorlar. Ee, yapsınlar. Böyle bence gayet iyi onlar için. Bir hafiften böyle doğal ortam gibi olmuş onlar için. Aslında e, tabii ki topraklı alan olsa daha güzel olurdu. Hem içinde yıkanırlardı. Banyosunu yapardı, toprak banyosu. Ama maalesef öyle bir imkanımız yok. Maşallah. Bu çiftlerimiz de gayet iyi. Süperler. Gerçekten çok güzel uyum sağladılar. Ve çok da güzel bir eşleşme. Bana o konuda inanabilirsiniz. Arkadaşlar, videomuzun akşam videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. Yarın inşallah havalar iyi olur. Videomuzu çekebiliriz. Ee, kümeste e, hani alan olmadığı için pek rahat çekemediğim için aslında çekmedim. Hem de biraz telefonda sıkıntı vardı. O yüzden videomuzu bugün çekemedim. Ondan önceki de daha soğuk olduğu için bir fırsatım olmadı. Yarın hayırlısıyla inşallah güzel bir şekilde videomuzu çekeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.